Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu yapmayı deneyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutu. Şöyle açılıyor da. Şöyle içine bir şeyler de doldurdum ben. Şöyle bir şeyler yaptım. Böyle bir kutu yapalım. İsterseniz hemen geçelim. Arkadaşlar isterseniz şöyle renkli kağıtlar kullanabilirsiniz. Ben renkli kağıt kullanacağım. Daha çok veya beyaz kağıt kullanmak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu kutu yapımını ben kendim tasarladım. Gerçekten de güzel oluyor. Renklisini de göstereyim hatta. Arkadaşlar renklisi bu. Şöyle birkaç tane renk kullandım. Şöyle içinde doldurdum. Şöyle Blackpink şeyleri falan yaptım. Hatta göstereyim. Şöyle bir telefon yaptım. Şöyle açalım. Şimdi uygulamalar var. Bunları boyamayı unuttum. Buraya Blackpink'in stickerlarını astım. Burada Instagram yaptım. Şöyle şifre. Şuraya yine Blackpink stickerlarını yapıştırdım. Yine Blackpink sayfası var. Burada da kapandı sayfası. Şöyle koyalım. Koyduk. İyi, hemen devam edelim. İki tane kağıt aldık. Şunları bir kenara çekelim. İlk yaptığım bu biraz dağınık oldu şurası falan arkası. Ama yine de güzel oldu. Arkadaşlar yapamayabilirsiniz. Bilirsiniz çünkü biraz zor. Şöyle. Önce başlayalım. Bir tane kağıt alın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şöyle kağıt şöyle katlayın. Nasıl bir şerit istiyorsanız öyle katlayın. Ben şöyle birincisini tam ortasından yapın. Biraz tam ortasından şöyle ayırın. Sonra diğer tarafını da şöyle şey yapın. Katlayın üstüne. Tam eşit olmayabilir. Benimki şöyle oldu. Zaten böyle de olması gerekiyor. Şöyle yapın. Şöyle şu ortasına tam yer kalacak. 3 tane şekil olacak. Şöyle ben böyle katladım.
Şöyle bir şekil olacak. Bunu şöyle açın. Bunu böyle içi. İkinci kağıtta ise şöyle yapacağız. İkinci kağıtta da aynısını yapacağız ama bir farklı şekilde biraz daha ucuna gönderip yani şu kadar aralık kalacak sanırım, öyle hatırlıyorum. Sonra diğer ucunda diğerisi gibi katlıyoruz. Şöyle. Ondan sonra yine şöyle katlıyoruz. Kalan tarafını da üstüne kapatıyoruz. Sonra oldu mu diye bakalım. Burada kolay yapım bu. Şöyle. Arkadaşlar ben şu an yapamadım. İkincisini yapacağım. Şöyle. Sanırım yanlış tarafa yaptım. Şöyle yapalım bir de. Arkadaşlar ben bir tane daha kağıt alacağım. Hemen bekleyin şöyle. Bir tane daha kağıt aldım. Şu kağıt bozuldu. Şimdi katlı yine aynısını yapıyoruz. Çok değil. Çok yapmayın. Böyle. Ondan sonra katlayın. Arkadaşlar biraz fazla ses gelebilir çünkü ablam ders için çalışıyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma çok sık video gelemeyebilir. Çünkü arkadaşlar ben okula gidiyorum. Derslerim çok yoğun bu aralar. Şöyle arkadaşlar iki tane şöyle parça oluyor. Deneyeceğim oluyor mu? Yani biraz oldu. Şimdi tam hizasında katlayalım. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi oldu. Bunu eskisi gibi katlayalım. Şimdi arkadaşlar şu iki parçayı şöyle koyuyoruz. Şöyle bir parça oluşacak. Ben şu an tam yapamadım. Şöyle görüyorsanız. Sonra bunları birleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra üstüne bir tane daha parça yapıyoruz. Bir tane böyle tam üstüne gelecek bir parça. Ondan sonra yapıştırıyoruz. Ben yaptım, denedim. Bir tanesi böyle oldu. Şöyle stickerlar falan yapıştırdım ama diğerleri çıktı. Her yerine yapıştırmıştım. Bir tane de şöyle yaptım. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.